أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile Ebu Bekir radıyallahu anh yaşlı bir adamla karşılaşıyorlar. Tabi bu yaşlı adamı ne Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile Ebu Bekir radıyallahu anh tanıyor, ne de o yaşlı adam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile Ebu Bekir radıyallahu anh'ı tanıyor. Yani iki tarafta birbirini tanımıyor. Daha sonrasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yaşlı adamın bilgisinin, tecrübesinin sağlamasını yapabilmek için, yani onun doğru sözlü mü ya da yalancı mı olduğunu veyahut da meseleler hakkında doğru öngörüler yapıp yapamadığını tespit edebilmek için adamın yanına gidiyor ve ilk olarak şunu soruyor. Muhammed ve ashabı sence nerede? Adam diyor ki eğer siz bana kim olduğunuzu söylemezseniz ben de size istediğiniz bilgiyi vermem. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki soruyu ilk önce biz sorduk. Sen bizim sorduğumuz soruya cevap ver, biz de senin istediğin bilgiyi sana verelim. Adam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kararlı olduğunu anlayınca diyor ki ben diyor Muhammed'in ve onun yanındakilerin Aleyhisselatü Vesselam şu gün şuradan çıktığını, Medine'den çıktığını duydum. Eğer benim duyduklarım doğruysa şu an diyor şu mevkide olmaları gerekiyor. Gerçekten de adam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın orduyu konuşlandırdığı mevkiyi işaret ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada neyi tespit ediyor? Adamın doğru bir öngörüde bulunabiliyor mu, bulunamıyor mu? İlk önce bir sağlama yapıyor. Adamın bilgisine itibar edebilmek için. Daha sonra bakıyor ki adam gerçekten nokta atış yapıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ashabının konuşlanmış olduğu mevkiyi tespit ediyor. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki peki diyor Kureyş nerede? Adam cevap veriyor ve diyor ki benim duyduğuma göre diyor Kureyş şu gün Mekke'den çıktı diyor. Eğer duyduklarım doğruysa şu an şu bölgede olması gerekiyor. Bunun üzerine devam ediyor ve diyor ki ben söyleyeceğimi söyledim. Şimdi siz kim olduğunuzu söyleyin. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki biz sudanız. Ve daha sonrasında da Ebu Bekir radıyallahu anh'ı alarak o yaşlı adamın bulunduğu mevkiden uzaklaşıyor. Tabi adam arkasından sesleniyor. Ey falan, hangi sudansınız? Irak suyundan mısınız? Nereden misiniz gibi sorular sorsa da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hem kendi murad ettiğini elde ettiği için hem de adama verdiği sözü tuttuğu için adama tekrardan ikinci bir cevap verme gereği duymuyor. Burada Müslümanlar dikkatimizi çekmesi gereken iki tane nokta var. Birincisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmana doğru hamle yapabilmek için istihbarati faaliyetler yapması ve her zaman olduğu gibi ihtiyatı, emniyeti, tedbiri hiçbir zaman elden bırakmaması. İkincisi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada tevriye yapıyor. Belki birçoğunuz tevriyenin ne olduğunu biliyordur. Tevriye bir anlam inceliği sağlayabilmek için çok anlamlı bir kelimeyi uzak anlamıyla ifade edebilme sanatıdır. Daha böyle anlayabileceğimiz şekilde anlatırsak, çok anlamlı bir kelimeyi örfen ilk akla gelen anlamıyla değil de uzak bir anlamıyla kullanma sanatına tevriye diyoruz. Bu hadiseye de baktığımızda Müslümanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tevriye yaptığını görüyoruz. Ve insanın yaratılış maddesinde, ham maddesindeki suyu kastederek kendisinin sudan olduğunu ifade ettiğini görüyoruz. Halbuki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hangi kabiledendir? Kureyş kabilesindendir. Ve su kabilesi diye bir kabile yok. Peki adam ne anlıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ifadesinden? Onların içinden nehir geçen bir beldenin ahalisinden olduğunu anlıyor. Peki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu mu kastediyor? Hayır. Çünkü yaşadıkları şehrin içinden bir nehir geçmiyor. Resulullah'ın kastettiği yaratılışta ham maddemiz olan su. Bu suretle de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hem ne yapmış oluyor? İstediği bilgiyi öğrenmiş oluyor. İkincisi kendi kimliğini gizlemiş oluyor. Üçüncüsü adama vermiş olduğu sözü yalan söylemeden gerçekleştirmiş oluyor. Yine tarihi vesikalara baktığımızda Müslümanlar, bunu da atlamayalım inşallah. İmam Şafii'nin de mihnet döneminde tevriye yaparak Mutezile halifenin işkencelerinden kurtulduğunu görüyoruz. Bu da çok önemli bir hadise. Peki biz günlük hayatımızda tevriyeyi kullanabilir miyiz? Bu ruhsattan faydalanabilir miyiz? Hani bunu anlattık, böyle bırakmamak gerekir. Çünkü bu istismar edilebilecek bir şey. İstismara açık olan bir şey. Sizi tenzih ederim ama siz belki istismar etmezsiniz. Başka bir yerde anlatırsınız, başka birileri bunu istismar edebilir. Bundan dolayı da bunu nasıl kullanılacağını, kullanım şartlarını, kullanma kılavuzunu burada anlatmamız gerekiyor. Müslümanlar tevriye ruhsatından faydalanabilmemiz için iki şartın vuku bulması gerekiyor. Birinci şart Müslümanlar, kullanmış olduğumuz ifadenin kastetmiş olduğumuz ifadeye delalet etmesi. Mesela örnek verecek olursak Ebu Bekir radıyallahu anh üzerinden yolda karşılaşmış olduğu adama ne diyor? O benim yol gösteren rehberim diyor. Rehber kelimesini aldığımız zaman Bu kelimeyi aldığımız, ele aldığımız zaman bu kelime gerçekten de hem yol gösteren delil anlamına geliyor. Araplar yol gösterici kılavuza delil derler. Hem delil anlamına geliyor hem de gerçekten de insanlara hayatı, hayatın nizamını nasıl yaşayacaklarını gösteren, öğreten bir peygamber anlamına da geliyor. Evet, örfen ilk geldiği anlam ne? İlk geldiği anlam yol gösterici. Ancak uzak ihtimalde olsa, iltizami olarak delalet etse de Ebu Bekir radıyallahu anh burada ne yapmış oluyor? Bu sanatı doğru bir şekilde kullanmış oluyor. İkincisi ise Müslümanlar, yani bunun gerçekten maslahatı ve ihtiyacı gerektirmesi. Yani gerçekten bu suretle bertaraf etmemiz gereken bir sıkıntının olması veyahut da bertaraf etmemiz gereken bir ikrahın üzerimizde vuku bulması. Yoksa aksi takdirde, bunun önü açıldığı takdirde ne yapılabilir? Bu istismar edilebilir. Mesela örnek vereceğim, ceviz satıyorsun. Bir yerde bir çuvalda yerli, bir çuvalda ithal ceviz var. Bir tane teyze geldi, ithal cevizi göstererek dese ki bu yerli mi? Sen de o esnada yerliyi kastederek evet yerli desen tevriye yapmış olursun ama ticari açıdan yalan konuşmuş olursun. Yani bu, bu gibi alanlarda kullanılabilecek bir ruhsat değil. Ha, benim nacizane tavsiyem Müslümanlar, Türkiye Müslümanları zaten tevriyeyi kullanmasın. Neden kullanmasın? Kullanmamaya gayret etsin. Yani Kureyş üzerinden örnek verecek olursak Müslümanlar, Kureyş toplumu Bi'setten önce de yani cahiliye döneminde de yalan konuşmayan bir topluluk. Arapların çok meşhur bir atasözü vardır. Kavminin lideri kavmine yalan söylemez diye. Gerçekten de Kureyş içerisinde yalan konuşmak kerih görülen bir şey. Hatta tarihçiler Ebu Cehil'in hayatında yalan konuşmadığını rivayet ediyor. Buradan neyi anlıyoruz? Kureyş içerisinde yalan konuşmanın kerih görülen bir şey olduğunu anlıyoruz. Ve bu topluluk zaten bu gibi vasıflara sahip olduğu için risalet için tercih ediliyor. Çünkü risaleti taşıyacak bir topluluğa ihtiyaç var. Nesilden nesile yalan konuşmadan taşıyacak bir topluluğa ihtiyaç var. Zaten seçilme sebeplerinden bir tanesi bu. Bu sebepten dolayı da Kureyş toplumu yalan konuşmadığı için tevriye sanatını çok iyi biliyor. Edebiyatın bu boyutunu çok iyi kullanıyorlar. Ancak biz kendi toplumumuza geldiğimizde bizim liderlerimiz de yalancı, bizim aydınlarımız da yalancı, bizim yazarlarımız da yalancı, bizim gazetecilerimiz de yalancı değil mi? Hepsi yalancı. Esnafımız en yalancı adamlar, en dürüst olması gerekirken esnafımız. Böyle bir topluluk içerisinde yaşıyoruz. Ve ne yazık ki biz bu topluluk içinden çıkıp geldik. Bu sebeple de bu topluluğun örfünde tevriye diye bir şey yok. Ne örfen var ne de edebi boyutuyla yok. Bundan dolayı bir Müslüman anca nasıl tevriye yapabilir?
Öncesinde böyle prova yaparak bir şeyler yapabilir. Ama gelişi güzel, ani bir şekilde tevriye üretmeye çalışırsak, bu sanatı konuşturmaya çalışırsak birçoğumuz tevriye yapıyorum derken yalan konuşmuş olabiliriz. Bundan dolayı da bu ruhsata çok sarılmamanızı açıkçası tavsiye ederim.